Düğün gününüz, hayatınızın en özel anlarından biridir ve gelin saçınız, bu özel günün göz alıcı detaylarından birini oluşturur. Son yıllarda doğal ve dökümlü modeller moda dünyasında dikkat çekiyor. Özgürlüğü yansıtan salaş topuzlar ve hafif dalgalı açık saçlar, zarafeti doğanın bir yansıması olarak sunuyor. Özellikle kır düğünlerinde bu modellerin cazibesi bir başka oluyor. Minik çiçekler veya ince taçlarla süslemek, doğa perisi gibi bir görünüm elde etmenizi sağlayabilir. Örgü detayları, masalsı bir atmosfer yaratarak, gelin saçınıza benzersiz bir hava katıyor. Yarı açık ya da tamamen toplu seçenekleriyle örgüler, zarif bir çekiciliği beraberinde getiriyor. Klasik topuzlar ise balo salonlarında kraliyet zarafeti sunuyor ve inci tokalarla daha etkileyici hale getiriliyor. Retro ve vintage stil sevenler içinse, eski zamanların şıklığını günümüze taşıyan modeller, nostaljik bir cazibe yaratıyor. Doğru gelin saçını seçerken yüz şeklinizi, gelinlik tasarımınızı ve düğün ortamınızı dikkate almayı unutmayın. Hayalinizdeki modeli yaratmak için uzman kuaförlerden destek alabilirsiniz. Daha fazla bilgi veya evde kuaför hizmetleri için bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin.